Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti tüm kara ve hava sınır kapılarının 30 Nisan'a kadar yabancılara kapatılmasına karar verdi. Bakanlar Kurulu kararına göre tüm kara ve hava sınır kapıları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarıyla eş ve çocukları hariç tüm diğer ülke vatandaşlarının girişine kapatıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sefer yapan gemilerinde 27 Nisan'a kadar elzem hizmetler dışında ülkeye yolcu taşımaları yasaklandı. Lefkoşa yönetimi ayrıca Kıbrıs Rum kesiminden gelecek Birleşmiş Milletler askerlerinin ve yabancı diplomatların ülkeye girişlerini durdurdu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Kudret Özersay kararı sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Buna göre Kıbrıs Rum kesiminden gelecek diplomat, Birleşmiş Milletler askerleri ve Avrupa Birliği ile diğer uluslararası örgütlerde görev yapan personel bir hafta süresince Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giremeyecek. Özersay, Birleşmiş Milletler ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminde bulunan diplomatik misyonlara notalar gönderdiklerini ve bir hafta boyunca ülkeye gelişleri askıya aldıklarını açıkladı. Karar, Birleşmiş Milletler Kıbrıs Barış Gücü'nde görevli bir askeri personelde koronavirüs tespit edilmesinin ardından alındı.